İyi bir çalışan olmalıyız, zamı hak etmeliyiz falan gibi klasik cevaplar verilebilir. Ama en çok şunu söylemek isterim. Takımın bir parçası, takımın bir bireyi, olmazsa eksikliği hissedilecek. O takımda dişlilerden biri olan birisi olmalıyız. Üretmeliyiz, katkımız olmalı, inisiyatif kullanmalıyız. Bizden istenenleri yapmakla kalmayıp gerekenleri yapma çabası içerisinde olmalıyız. Orası bizim iş yerimiz olsa, kepengi açtığımızda kendi dükkanımızda ne yapacağımızı bilip orada da onları yapan bir çalışansak zaten olması gereken budur diye düşünüyorum. Zam talebi çok net bir para talebi aslında. İşverenimden, yöneticimden bir şey istiyorum. Hem de nakit istiyorum. Dolayısıyla konsantrasyonu işverenimin, yöneticimin konsantrasyonunu bana verdiğine değil, benden aldığına bakmasını sağlamam lazım. Bana bu verilirse benim katkım nasıl artar? Nasıl ben bu kuruma yaptığımın daha ötesini yapabilirim? Aklım işte olursa, dışarıda olmazsa, kendimi buraya verirsem nasıl bir varlık ifade edebilirim kurumum için? Altı çizilmesi gereken şey sanıyorum budur.